İyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Şimdi sizinle bir kapya biber serasındayız. Ee, henüz işte yirmi yirmi bir günlük. Daha önce biliyorsunuz bir video çekmiştim. Ama burada bu üreticimiz geçen yıldan ve daha önceki yıldan da bu işe tecrübeli olduğu için bu çiçek ve dal seyretmenin birinci aşamasını yapıyor. Ben size ikinci aşamasını birkaç gün sonra göstereceğim veya bir hafta sonra e, e, seyretmeden önce ayırın dedim bugün üreticiye. Şimdi yaptığı iş şu. Buradan ilk başta külleme olmasın diye şu kotiledon yaprakların hemen üzerindeki ilk gerçek yapraklar, yani yaşlanmış yaprakları alıyoruz. Daha sonra ilk ve ikinci alandaki çiçekleri alıyoruz. Bu unutulmuş. Bunları alıyoruz. Eğer bunları alırsak şu dallar, şu dallar çok güçlü geliyorlar bunlar. Ve buradan yapacağımız iç dal budamasında da buradaki dallar çok güçlü oluyor. E, çatalları gayet sağlıklı ayrılmış oluyor. İlerleyen aşama için söylemem gerekirse buraları aldığımız için işte burada bir yığılma, şekilsiz meyve şeyi olmuyor. İkinci kısmı e, burada ilk aşamada hemen tutmadığı için, yani tutturmadığımız için bu bitki zayıf kalmıyor. Kışa çok daha güçlü giriyor. Biliyorsunuz bitki fizyolojisini eğer sağlıklı tutarsak güçlü girerse mevcutta var olan spotted wilt virüsü ve diğer virüslere karşı direnci artmış oluyor. Yani bu kısım, bu iş o kadar önemli e, seviyede. Bir ikincisi de daha önceden de biliyorsunuz defalarca aktardım. E, yolları filan sulayarak nemlendirmek. Bizim burada fıskiyelerimiz, yani sprinklerimiz olmasına rağmen kullanmıyoruz. Çünkü biliyorsunuz tepeden ıslattığınız zaman sıkıntılar büyüyebiliyor. Bazen yola tepeye damlama çekip şuraya damlama çekip yola sıçratıyorlar. Onu da göstermiştim. Meyvelerin tamamı fitoftora nikotine olmuştu. Toprak sıçradığı için bitkinin gövdesine. Bu aşamada buraları e, ıslatmamışlar. Sebebi çünkü çalışıyoruz. Ama bakın diğer taraflar her yönüyle mükemmel bir şekilde nemlendirilmiş. Şöyle göstereyim size. Ve görüyorsunuz tuzakları da. Bunlar tabiri caizse sizin yerinize bedavadan ilaçlama yapıyor diyelim. Neden öyle? Çünkü biz bu tuzakları asmadığımız zaman göremediğimiz tripsler, işte bazı kurtlar vesaire hepsi aşağıya doğru iniyorlar ama buralarda yapışmaya başlıyorlar. Ee, ve biz bu arada e, ilaçlama kısmını seyreltiyoruz ve görmediğimiz ama biz ilaçlayana kadar e, bitkileri yiyen E, ve hastalıkları bulaştıran tripslerden işte ve diğer zararlılardan kurtulmuş oluyoruz. Şimdi size bir de yaparak göstermek istiyorum. Şimdi bitkimiz bu halde. Şu ana kadar hiçbir müdahale yapılmadı. Yaptığımız olay biliyorsunuz, bu filizleri alıyoruz zaten. Şu şekilde. Bunları alıyoruz. Sonrasında yani çok yaşlı olanlar, yani külleme olabilecek olanları temizliyoruz. Sonrasında ise şunları, filizleri alarak ilk gerçek çatal gözükünce ilk şöyle göstereyim, meyveleri, bitki çiçeklerini, meyve taslaklarını, ikincileri şunları da temizliyoruz. Bu şekilde bir bitki elde ediyoruz. Bunun ikinci budaması bu şuradan patlayan dalların içe bakan ilk kısımlarını alacağız. Onu da dediğim gibi bir hafta içerisinde göstereceğim inşallah. Çünkü ayır dedim. O aşamaya gelmiş bir bitki var. Gelmek üzere olan. Ve dikkat ettiyseniz üreticimiz her yönüyle farklı, yani olması gerekeni yapıyor aslında. Bunların hepsi, şu kirli göz, gözüken şeylerin hepsi kaolin. Kaolin niçin sıkıyoruz? Nispeten erken dikimlerde ve bu yılki gibi kurak, bu yıl biliyorsunuz Kumluca için söylüyorum en azından. Gece gündüz arasında sıcaklık farkları çok yüksek oldu. Bitki gece serin, gündüz ise rutubetsiz, bir de rutubetsiz güz, bazen rutubetli geçiyor. E, açınca e, hemen solmaya başlıyor. Güneşini de yansıtalım ve bu solmaları engelleyelim, bitki fizyolojisini bozmayalım, su kaybını diye kaolin yapıyoruz. Bu yanlış hatırlamıyorsam burada üçüncü veya dördüncü yapılışı diye hatırlıyorum. Çünkü bazen e, elinde kaldıkça devam ediyorlar. Kaolin yapıyoruz. Bu e, açılmış hali kaplanıyor bitki küçükken ve solmayı engelliyor. Ve şunu da söyleyeyim size, şu anda hissetmeye başladım. Az önce şu kısımdayken, sulanmayan kısımda nem falan hissetmiyordum ama burada artık bakın hemen tüylerimin dibi nemlenmeye başladı. Şuradaki lokal nem bile hissedilir hale geldi. Bunun bitki de hissediyor dolayısıyla. Bitki için bu çok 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 önemli bir durum. Mutlaka ve mutlaka bunlara dikkat edin. İşte tuzaklarımızı kullanalım. Kenarda bariyer bant olması lazımdı. Oraya yapılmamış. Şöyle yani tamamı, yani bunlarla alakalı videolar var. Önceki şeylere bakarsanız. Ee, şimdilik size bu sefer ilk budamasını ve birinci aşama verim budamasını göstermiş olduk. Üreticime de teşekkür ediyorum hatırlattığı için. Çünkü ben orayı ikinci aşamayı gösterecektim. Yine birinci aşamayı kaçırdım çünkü orada yapmışlardı. Diğer kapya serasında. İkinci aşama için bana sekiz on tane bitki ayırın da e, göstereyim dedim. İşte o zamana kadar inşallah bir tripod halledeceğiz ve iki elimle kurarak inşallah e, size göstermeye çalışacağım. Şimdilik bereketli sezonlar dilerim. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kalın sağlıcakla.